Evet, herkese merhabalar. Ee, şu an videolar otomatik yükleniyor YouTube kanalıma. Ee, geziyordum oradan, e, bilenler biliyor. Şimdi e, İzmir'e yerleşmeye karar verdim. Ee, burada bir proje başlangıcı var. Hmm, bir süredir video çekmemiştim. Çektiğim videolar yükleniyor. Gezdiğim yerlerde falan. Şu an e, YouTube'a göre Sığacık'ta falanım büyük ihtimalle. Ee, bir süredir İzmir Bademler'deyim. Ee, burada bir oluşum içindeyim. Ee, hem biraz ondan bahsedeceğim. Ne olacak, nasıl yapacağım, ne yapacağımla ilgili, nasıl yerleşeceğimle ilgili bir proje var işte, ondan bahsedeceğim. Ee, hem de yine bu projeyle ilgili bir öncesi sonrası videosu olsun. Ee, henüz yolun başındayken e, çekmek istedim. Hem kafamdaki şeyler için öncesi sonrası olsun, hem de bu mekanla ilgili öncesi sonrası olsun. Şu an e, İzmir'de Urla, Güzelbahçe ve Seferihisar'ın tam kesişim noktasında Bademler Köyü var. Urla'ya bağlı. E, ama Güzelbahçe'ye ve Seferihisar'a çok yakın. Merkeze de yakın aslında. E, böyle bir yerdeyim. E, burada e, çok e, iyi bir arkadaşım var. Kayı Bey. Onun e, yeri burası. E, kullanmadığı iki tane deposu vardı. Orayı kullanarak bir pizzacı açma fikriyle ortaya çıktı. Daha doğrusu şöyle, ben gezerken e, Kayı Bey'in yanına geldim. Kayı Bey de burada bir pizzacı açma fikrini e, beynime enjekte etti bir doktor olarak. Ve ben de bu enjeksiyonu kabul ettim açıkçası. E, bir süre burada dükkan baktık, bir yerler gezdik. E, nasıl bir yer olabilir diye düşündük vesaire falan. Sonra e, birlikte bu işi yapmaya karar verdik. E, birlikte yapmamızın birinci şeyi de onun kullanmadığı deposunda yapacağız. E, ulaşımı kolay bir yerdeyiz. Çok e, yol üstü dükkanlık gibi gözükmeyecek. Birazdan göstereceğim ama e, ulaşımı kolay bir yer. E, zaten öyle restoran restoran bir yerde düşünmüyorum açıkçası. Burada böyle bir pizza atölyesi ya da yemek okulu tarzı e, bir yer planlıyorum. Tabii e, beni tanıyan herkesin bildiği bir yönüm değil bu. E, ama burada bunu gerçekleştirmeye çalışacağım. E, tabii yemek servisimiz de olacak. İlla ki e, buraya E, pizza atölyesi ya da yemek okulu için gelmek gerekmiyor. E, bir sürü şeyi içinde barındıran bir yer olacak. Zaten şu an mesela bulunduğum yerden de görebilirsiniz. Burası hem bostan hem de şu an buraya bir platform yapmaya çalışıyoruz. Bu platformda gelen insanları ağırlamak için bir yer. Şöyle manzaralı, doğa manzaralı bir yerde. Burada bir düz, düzgün alan oluşturmaya çalışacağım. Ve masalar vesaireler burada olacak diye düşünüyorum. Mutfak yukarıda olacak. Şöyle isterseniz çok uzatmadan etrafı gezdireyim. E, aklımdaki şeyleri de aktarmayı sürdürebilirim. Şöyle bir durum var. Ee, bir sürü şey var kafamda aslında oluş, oluşturabileceğim ama tabii böyle adım adım ilerliyoruz. Şöyle hemen kamerayı döndürürsem, şöyle burası normalde burada Kayı Beylerin kullandığı e, bostandı. Burası şu köşesini, işte şu gördüğünüz alan kadar bir düzgün alan oluşturacağız burada. Ee, burada insanları ağırlayacağız. Ee, her halükarda işte şöyle bir gölgelik olacak. Belki buraya çadır falan da kurulabilir. O da başka bir projenin e, bir ayağı. O da şöyle, şöyle yukarıda görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yukarıda bir evimiz var. Ee, dubleks bir yer. Şu alt kattaki alt kattaki yeri depo olarak kullanıyorlarmış. Ee, orada mutfağım ve atölyem olacak. Ee, yukarılarda da bu, ar- bu arada Airbnb yapılıyor. Ee, orayı da geliştirme çabası içerisindeyiz. Şurada gördüğünüz koca ağacın içerisine bir ağaç ev yaptım. Şuraya bir ağaç ev var. Ee, orayı da geliştireceğiz. Karavanım şurada köşede. Şimdi yukarı çıkarız. Ee, böyle üç teraslı bir bahçe içerisindeyiz. Bu bahçede ürettiğimiz ürünlerden mutfağımızda yemekler yapmayı, bunu da buraya gelecek olan insanlara sunmayı planlıyoruz ve insanları da bu deneyimin bir parçası haline getirmek gibi bir amacımız var. Böyle başladık gibi. Burada güzel elma ağacımız var. Şöyle gösterelim. Elma var. Şurada çok güzel erik verdi. Bundan bolca yedik. Ee, böyle bostan bu şekilde. Yukarıya doğru çıkarayım sizi. Şurayı da Ağustos ayı olduğu için çok cırcır böcekleri falan çokça var. Bu arada manzaramız da böyle muazzam bir zeytinlik manzarası var. Burada yine bostanın devamı var. Burada yine domates yetiştiriliyor. İşte şurada yeşillikler var. Şurada yine bir bostan var. Şurada işte şu mutfağı satın aldık.
E, mutfak dediğim yani bulaşık yıkamak için yeri satın aldık. Şu raflar depodan çıktı. Bunları şu tarafa bir yere yerleştireceğiz. Bu arada karavanım burada. E, karavanla ilgili de hmm, birazcık sıkıntı yaşadım. O biraz dinleniyor şimdilik. Şöyle böyle kano burada. Evet, bu şekilde. Durum bu. Böyle karavan biraz dinleniyor. Hala kullanıyorum. Orada bir sorun yok ama yürümesiyle ilgili biraz sorunlar var. Şurada bir e, kişisel havuz var. Böyle yukarıda biberiyeler vesaireler böyle. E, şurada bir deponun biri şurada. İşte raflar buradan çıktı. Böyle geniş bir alan. Şurası, şu köşede tuvalet var ve lavabo var. Buraya bir de duş eklemeyi düşünüyorum. Böyle olacak burada. Şurası da mutfak olacak. Şu anda henüz çok dolu. Burayı daha boşaltmadık. Böyle. Şuraya bir bahçe fırını gelecek. Odun fırını. Ee, yani konumunu burada bir yerde düşünüyoruz şu anda. Onu daha iyi yerleştireceğiz. Evet, böyle bu şekilde. Şurada ağaç evi görebilirsiniz. Şu anda iki kişinin uyuyabileceği büyüklükte, işte oturup zaman geçirilebilecek büyüklükte bir yer. Tabii orayı geliştireceğiz. Şu an çok dağınız ama e, bu video güzel bir gelişimimizi görmek açısından bir referans olacak. Ay. Böyle bu şekilde ilerlemeye çalışacağız. Ee, şöyle özetlemek gerekirse burada bir pizza olacak. Ee, işte hamburger, Adana kebap, belki İtalyan lazanya, ravioli tarzı yemekler ve belki bunlara ekleyebileceğim başka yemekler ve bunların e, atölyesi olacak. E, randevu ile çalışmayı düşünüyoruz. E, rezervasyonla. Hmm, İnternet üzerinden Instagram sayfamız vesairemiz olacak. E, onların da linkini bu videonun altına koyarım zaten. Şu an çok yeniyiz bu anlamda. Nasıl olacağını bilmiyorum. Daha isim bile mesela düşünmedik ama burası e, bir deneyim ve sergi merkezi olsun istiyoruz. E, burada bir kalıcı sergi de olsun istiyorum. Yukarıda salon var. Salon kısmında böyle bir sergi salonu ve yemek salonu karışımı bir e, yer yapmak istiyorum. Orada da insanları ağırlayacağız. Güzel havalarda burada ağırlayacağız. E, işte belki burada bir çadır kamping gibi bir yer olabilir bahçede. Yukarısı zaten Airbnb'den pansiyon gibi e, veriliyor. Onu geliştirebiliriz. Bir hostel gezgin noktası, buluşma noktası gibi bir yer olabilir. E, burada workshopların Sergilerin vesairelerin gerçekleştiği bir ortam olabilir. İşte kalacak yerinizi ve buradaki e, olaylarınızı yönetecek bir ortam oluşturmaya çalışacağım. E, yine e, başka işte danstır, seramiktir, işte vesaire, e, resim gibi, e, fotoğrafçılık gibi, sinema gibi, tiyatro gibi alanlardan da insanların e, gelip burada bir tür kamp yapabileceği ve bu kamp sırasında da e, yaratıcılıklarını geliştirebilecekleri bir yer olsun istiyorum. E, ve bunu yaparken de burada güzel deneyimler e, yaşasınlar ve bunları da burada sergilesinler gibi bir şey de olabilir. E, bilmiyorum. Şu an fokuslandığımız yer tabii ki pizza, pizza mutfağı ve bu pizzanın e, yapılışını öğrenmek isteyen insanlara veyahut da e, gör, görüp de yemek isteyen insanları burada ağırlamak şeklinde olacak. E, fine dining ve ona yakın bir sunum planlıyorum. Buraya gelen insanların burada e, bir e, deneyimle beraber bu işi, pizzayı tatmalarını istiyorum. Belki yapılışına katılmak isteyenler olacak. E, belki diğer ürünlerimizden tattıracağız. Bir tadım menüsü e, olabilir. Bunu e, insanlara sunabiliriz. Burada e, bir yemek deneyimini bir yarım gün yaşayıp e, bahçeden dalından koparılmış malzemelerle yapılmış, belki burada tavuğumuz, kuzumuz, keçimiz olacak. Onlardan doğal bir şekilde elde edilmiş ürünlerle buna şahit olarak e, yiyip paylaşabileceğiniz e, bir ortam burada sunmaya çalışacağız. Tabii ki dediğim gibi yani çok başı, e, çok işte kolları sıvadık girdik yani nasıl ne olacağını, nereye gideceğini bilmiyoruz. E, ama bir pizza fırınımız ve pizza temelli bir gelişim içerisinde olacak burası. Tabii ki bir de konaklama kısmı. E, burası dediğim gibi e, İzmir'de e, çok ben bence çok özel bir konumda. Bağ rotasının ortasında e, Urla, İzmir, Seferihisar, e, Güzel Güzel Yalı, e, Güzelbahçe, sorry, e, tam ortasında. Denize çok yakın. E, Urla zaten on dakika. E, burada çok az bilinen bir koy var. Azmak Koyu mesela. Bu da keşiflerim arasında videosu var. E, orası çok yakın. on dakika mesafede. Seferihisar zaten çok yakın. Sığacık. E, Çeşme, Alaçatı zaten Çeşme, e, Urla'nın hemen devamında vesaire. E, bir tatil yeri olarak da düşünebilirsiniz. Bir kafa dinleme yeri olarak düşünebilirsiniz. Bir yemek yeme yeri olarak da yine düşünebilirsiniz. Veyahut da bazı küçük grup organizasyonlarını e, yapabileceğiniz e, bir deneyim merkezi sergi merkezi gibi düşünülebilir. Neye dönüşeceğini, nasıl olacağını biraz da zaman gösterecek. Ama şimdilik böyle. Şöyle son bir etrafı alarak bitirmek istiyorum. Şöyle bir etrafı gösterelim. Her şey bittiğinde de yine böyle bir video yaparım. Ee, bir öncesi sonrası şeklinde ne olduğunu hep beraber görürüz diye düşünebilirim. Böyle bir durum var. Böyle bu şekilde. Şurada salon var. Söylediğim salon şuradaydı bu arada. Onu yukarıya çıkmıyorum çünkü yukarıda e, yani normal bir yaşam devam eden bir yer var. O yüzden yukarıya göstermeyeceğim şimdilik. Şurada ama bir salonumuz var. Şurada bir mutfağımız var. Salonda belki bir e, sergi salonu gibi bir şey söz konusu olabilir. Kışın e, insanları orada da ağırlıyor olabiliriz. E, evin etrafında yukarıda da bahçesi var. E, zaten yukarısıyla aşağısı ayrı. Yani şurada bir kapı var ama o kapı yani kilitlendiğinde tamamen ayrılıyor. Şu an benim arabanın olduğu yerden aşağısının girişi var. Yukarıdan da yukarının girişi var aslında. E, bağımsız birim e, diyebiliriz buraya. E, zaten ayrı ayrı kapı numaraları falan vesairesi bile ayrı buranın. Böyleydi. Bu şekilde. E, bir sonraki videoda e, inşaatla ilgili şeyler olabilir ama birkaç video sonra tamamlanmış halini anlattığım bir video olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi niyetlerinizi ve iyi dileklerinize çok ihtiyacım var. Ee, sosyal medyadan destek olmaya olmanıza çok ihtiyacım olacak. Bununla ilgili yine duyuruları yapıyor olacağım. Bu videonun altına da e, aktifleştikçe Instagram vesaire gibi e, sayfalarımız olduğunda onları ekleyeceğim. Böyle bu şekilde. Görüşmek üzere.